Herkese merhaba, ben Ülkü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir daire gezeceğiz. Penthouse bir daire gezeceğiz. Bakalım nasıl özellikleri var. Penthouse daireler aslında çatı katı, teras katı diyebileceğimiz daireler. Büyük rezidansların en üst katları ve belli özellikleri oluyor. Genellikle bu rezidanslarda bulunan daire tiplerinden daha farklı oluyorlar. Çok daha büyük metrekareli oluyorlar. 2+1 bile olsalar 300-500 metrekarelerde oluyorlar. Kendilerine ait farklı otopark düzenleri olabiliyor. Kendilerine ait asansörleri olabiliyor. Mevcut yapıdan daha farklı iç mimari yapıları oluyor. Ve gökyüzüne yakın daireler oluyor. Bu anlamda da çok keyifli daireler oluyorlar. Burası Ametist Rezidans. Çayyolu'nun merkezindeyiz diyebiliriz. Angora Bulvarı'nı, Beytepe Bulvarı'nı, Çayyolu'nu birbirine bağlayan akstayız aslında. Çok merkezi bir yerdeyiz. O yüzden önemli bir rezidanstır. Genellikle yaşanmak istenen sitelerden bir tanesidir. Salondan başlayalım. Çok geniş, büyük bir salonu var. Avantgard tarzda döşenmiş bir daire burası. Hemen salondan mutfağa geçelim istiyorum. Burada güzel bir portmanto vestiyer alanı var. Bu penthouse dairelerin bir özelliği de kendi içinde genellikle asansörleri olur. Aslında katta villa gibi bir tasarımları olur. Mutfağı da çok güzel bir daire burası. Çok keyifli bir mutfağı var. Ne gösterebilirim? Burada mesela tam ankastre bir buzdolabı var. Çok hoşuma gitti. Bunun haricinde böyle yine ufak güzel detaylar var. Şunu da göstermek istiyorum size. Buradan hemen diğer odalara geçelim. Bir oturma odası alanı var. Yine çok amaçlı bir oda tabii ki burası da. Gördüğünüz gibi tüm alanlar büyük metrekarelerde 20, 30, 40 büyük metrekareli alanlar bu alanlar. Oturma odasından hemen sonra bu katın misafir tuvaleti var. Gerçekten çok güzel bir misafir tuvaleti. Ametist Rezidans'ın genellikle 4+1'lerden oluşuyor ve 200-250 metrekare 4+1'lerden oluşuyor. Ve hep ithal malzemelerle, güzel malzemelerle döşenmiştir ama bu daire onların tamamen değiştirilip yeniden böyle tasarım ürünlerle, özel ürünlerle tekrar dekore edilmiş hali. Bu katta oturma odamız, giyinme alanlı, banyolu bir yatak odamız var. Salonumuz, mutfağımız ve misafir tuvaletimiz var. Hadi yukarı çıkalım.
Şimdi evin birinci katındayız. Burası sadece giyinme odası olarak ayrılmış bir oda. Burayı da görmenizi istiyorum. Ebeveyn yatak odasında da ayrıca bir giyinme alanı yine var. Şimdi de orayı görelim. Ebeveyn yatak odasını görelim. Bu tip dairelerin önemli bir özelliği panoramik manzaraları. 3 ya da 4 cepheli oluyorlar. Bu dairede 3 cepheli bir daire. Çok böyle panoramik, çok güzel, muhteşem bir manzarası var. Buranın ebeveyn giyinme odası burada, bu alanda yine küçük bir teras alanı var ve buranın banyosu da bu şekilde ve aman. <laughs> Evet, şimdi diğer odalara geçelim. Bu kat yatak odaları katı zaten. 1, 2, 3 tane yatak odası var. Bir tanesi banyolu ve giyinme alanlı. Kat banyosu da burası. Çok güzel bir küveti var. Şimdi tekrar üst kata çıkalım. Çünkü burası 3 katlı bir daire. Şimdi 3. kattayız. 3. katta çok keyifli bir alanı var dairenin. Jacuzzi'sinin, saunasının, Türk hamamının, kat banyosunun olduğu oda olarak düzenlenmiş bir alanı var. Buradan sonrasında çok amaçlı bir yatak odası, oyun odası olarak kullanmış mülk sahibi aile. Bir oda daha var. Işığı oldukça güzel. Hemen sonrasında kitchenette alanı var. 3. katın. Penthouse dairelerin önemli bir özelliği olan teras mutlaka var. Pardon. <laughs> Burada da. Ve sonrasında mülk sahibi ailenin sinema odası olarak kullandığı bir salon, hobi odası olabilir, çalışma odası olabilir, büyük bir salon odası mevcut. Evin detaylarından bahsedecek olursam 7+1, 720 metrekare brüt, 680 metrekare net kullanım alanlı bir daire burası. 3 katlı triplex bir daire, kendi içinde asansörü var. Kapalı otoparkta 4 araçlık alanı var kendine ait. Bir de o alanda ekstra bir salon alanı da var. Benim ekibimden Gizem Akçam'ın portföyü bu güzel portföy. Ona ulaşabilirsiniz detaylı bilgi ve randevu için. Muhteşem bir Çayyolu manzarası var her odadan. Gökyüzüne yakın, çok huzurlu bir ev. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha böyle alçak katlardaki daireler, villalar mı daha size göre, yoksa böyle gökyüzüne yakın, ufuk çizgisini gördüğünüz daireler hoşunuza gidiyor mu? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben Ülkü Yılmaz. Görüşmek üzere.